Evet arkadaşlar, bugün yoğun bir gün. Bak nereye çıkmış. Traktör mü süreceğim? Daha bu ilk parti tabi. Bir sürü balya getireceğiz. Babam da buraya bir sistem yapmış. Hay bura bismillah diyoruz. <laughs> Çekebildiğim kadar çekeceğim. Evet arkadaşlar, balya işimiz devam ediyor. Özgür Çoban bugün Özgür Reçber oldu. Yardım ediyor bize. Dizmeye devam. Şimdilik böyle. Daha birkaç ramuk daha atacağız. Yığılacak bura. Evet, balya işlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Ali amca çalışıyor. Murat abi burada.
Alıverdi işte. Sami abi.
Aldı aldı.
Onlar sizin üsttekiler. 27. Yapma ya. O zaman onu koyalım. Hepsi mi bizim buna? Yok, 27 tanesi. Üst taraf sizin. Neresi bu? Mahmut abinin orası.
Evet, tarla yolculuğumuz başladı.
Kazamız mübarek olsun.
Evet, tarlaya giderken koyunları gördük. Koyunlar dışarı çıkmış kendileri. Pamuk orada hemen duydu geliyor. Hemen fark etti valla. Pamuk! Nereye gidiyorsunuz? Evet arkadaşlar, babam koyunlara gittiği için Özgür'le ben devam ediyorum şu an. Koyunlar bahçeden kaçmış, dağılmışlar. Babam onları halledip gelecek inşallah. Biz de başlayacağız balya atımına. Şöyle bir etrafı çekeyim. Daha sonra kapatacağım kamerayı zaten. Evet arkadaşlar, tarlaya geldik. Şimdilik kapatmak zorundayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, çalışmamız devam ediyor.
Çalışmamız devam ediyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Allah'tan burada az kaldı balya. Burada bismillah. Devam. Evet arkadaşlar, şu anda dinleniyoruz. Üçüncü tarladaki balyalarımız da geldi. Evet, eve su almaya geldim arkadaşlar. Şu ayaklarımı çekeyim dedim. Bildiğiniz bir balya ot var burada. Neyse, temizlerim. Evden çıkınca artık süpürgeyle şurada temizleyeyim. Öyle işte arkadaşlar. Bir tarlaya daha gideceğiz. Görüşürüz. Kolay gelsin. Hepinize. Bana da amin. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Bu sefer bir kişi daha var. Sağ olsun dedem. 78 yaşına rağmen maşallah. <laughs> En azından traktörü sürecek bize. Çok iyi olacak. O sürecek, biz atacağız. Bunlar Necati kardeşimin sığırları. Maşallah diyelim. Bunlar da bizimkiler. Bu da bizim köy. Alaş! Ne yapıyorsun oğlum? Alaş! <laughs> Geliyor. Tarla zaten hemen burası. Uzak değil. İnşallah bunlar hafiftir. Yoksa çok yorar bizi. Burada da 30'dan fazla balya var. Ve Alaş da geldi. Onun için çok zor olmadı ama. Alaş'ım benim. Evet arkadaşlar, balya işimiz şimdilik bitti. Yarın devam edeceğiz inşallah. Yaklaşık 250 balya attık bugün. Evet, balyalarımızı attık ve anam, yılan var şurada. Psst. Bir tarafta Çaldağı, bir tarafta Keltepe ve motosikletlerimiz. Burası da düzün doruğu. Evet arkadaşlar, balya işi bitmişken ineklere bakalım diye hem de bir gezmek için babamla geldik buralara. Şimdi kısa bir çekim yapmak istiyorum.
Haydi bismillah diyoruz. Ve yolculuğumuz başladı sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi karşıda çaldığımız var. Arka tarafta Keltepe'miz var. Çaldığına çıktığımız hiç adam akıllı bir video yok. Eskilerden sadece fotoğraflar var. Video arşivde belki vardır da bakmam lazım. Keltepe ile ama videolarımız var. Lütfen onları izleyin. Manzara şu an size ne kadar güzel görünüyor bilmiyorum ama canlı gözle mükemmel. Ve yolculuğumuz başladı sayın seyirciler. Devam ediyoruz. Neyse yol iyiymiş. Biraz daha çekeyim dedim bari. Ama artık kapatıyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum herkese. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Demin düzün doruğun yani şu en tepedeydik. Görmüşsünüzdür zaten. Koyduysam tabii ki. Buralarda inek güttüğümüz yerler zaten videoları izleyenler bilir. Balyalar. Herkesin balyası tarlada duruyor. Hala biçilmeyen yerler var. Yukarılarda da balyalar var. Biz de şimdi burada bizim bir tarlamız varmış. 26 tane balya var dedi babam. Atalım, havada serinledi. Atalım dedi. Ben de motorla geziyordum, öyle bir işim yoktu. Bir yarım saat takılayım dedim. Tamam dedim, geldim, şimdi onları bekliyorum. Babamlar gelecek inşallah, atacağız. Hava gerçekten felaketti arkadaşlar. Lastik de biraz eskimiş ya. İnşallah idare eder. Hava felaket sıcaktı. Öğleden önce bu videoda izlemişsinizdir zaten. 150-200'e yakın balya attık toplamda. Tabii hepsini çekemiyorum. Ondan sonra daha bizim yerler var. Böyle bunun gibi böyle kesilmedik, biçilmedik. Yağmura göre onları da halledeceğiz. Yani bir 200 taneden fazla daha balya bekliyoruz. Hatta 300'e yakın. 300 bile bulabilir. İnşallah da bulur. İş çok olacak ama tabii ki de bu bir senelik hayvanların yiyeceği sonuçta erzak. Onun için ne kadar çok o kadar iyi. Yorucu da olsa. Şimdi son bu tarlayı da atacağız. Bugünlük işimiz bitecek inşallah. Şimdilik öyle arkadaşlar. Çekebildiğim kadar ben yine video çekmeye çalışacağım. Babamları bekliyorum. Traktörle geliyor, sesini ben duydum. Ben de tarlaya gidip onları bekleyeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, motoru tarlanın kenarına kadar çekmiştim.
Balyalarımızı <laughs> yükledik. Babamla ikimiz sadece tek gelmiş. <clears throat> Az vardı zaten. 26 tane vardı. <laughs> 7 tane de bizim Ali amca dediğim amcamızın vardı. Onu da aldık gelmişken. Babam yavaş yavaş gidiyor gördüğünüz gibi. Ben de peşinden çıkacağım yola. Onu geçmem lazım yoksa yol kapanıyor. Onun için hızlıca çıkacağım. Görüşürüz arkadaşlar.